Evet arkadaşlar, periyodik cetvelin özelliklerinden devam ediyoruz yazılı sorularımızı çekmeye. onuncu sorudan bahsetmek istiyorum. E, diyor ki, yukarıda verilen periyodik cetvelde ok ile gösterilen elementlerin genel adı aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruya cevap vermeden önce isterseniz şöyle bir e, hatırlayıverelim. Yani bu elementlerin genel adını periyodik cetvelde. Birinci grup elementlerine ne demiştik arkadaşlarım? Alkali metaller. İkinci grup elementlerine toprak alkali. Üçüncü grup elementlere toprak. Değil mi? Dördüncü grup elementlere karbon grubu. Beşinci grup elementlere e, beşinci grup elementlere azot grubu. Altıncı grup elementlere oksijen grubu elementleri. Yedinci grup elementlere halojenler. Efendim sekizinci grup veya on sekizinci grup elementlere de soy gazlar demiştik. Periyodik cetvelimizin özelliklerini böyle kısaca hatırladıktan sonra e, ne yapıyoruz bakın. E, bize ok işaretiyle nereyi göstermiş? Toprak metalleri. Cevap B şıkkı. Bir başka soruya bakmak istiyorum. Yine e, efendim e, periyodik cetvelde ok ile gösterilen elementleri soruyor. Nereyi gösteriyor arkadaşlar? Bakın. E, halojenler. Yani on yedinci grup elementleri. Halojenleri gösteriyor. E, bir de e, şunu unutmayalım. Periyodik cetvelde artık A ve B grupları şeklinde ayırmıyoruz. E, bakın birinci grup diyoruz. İkinciyi efendim üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz şeklinde sütunlarımızı e, grupla e, numaralandırıyoruz arkadaşlar. Artık A ve B grubu demiyoruz. E, dolayısıyla on sekizinci grup elementlerimize biz ne diyoruz? E, soygazlar. on yedinci grup elementlerimize ne diyoruz? Halojenler. Cevap C şıkkı. Peki e, hemen şunu da hatırlayalım. Periyodik cetvelde yukarıdan aşağı olan sütunlara ne diyorduk arkadaşlar? Gruplar diyorduk. Gruplar. Soldan sağa olan sütunlara ise periyotlar diyorduk.
E, on sekiz tane grubumuz, yedi tane periyodumuz vardı. Bu bilgiyi de zihnimizin bir köşesine yazalım. Evet, bir başka sorumuza geçmek istiyorum. Periyodik cetvelde soy gazlar olarak bilinen elementler kaçıncı grup elementleridir? Arkadaşlar hemen aklınızda sekiz A grubundan dolayı sekiz C şıkkı kalabilir. Ama bunu artık e, demiyoruz. on sekizinci grup elementleri diyoruz. Cevap E şıkkı. Devam edelim arkadaşlar. Periyodik cetvelde birinci sorumuza bakalım. Periyodik cetvelde B grubu elementleri olarak bilinen hangisiydi? O boşlukta bulunan elementler. E, genel olarak ne tür elementlerdir diyor. Bunlar arkadaşlar metaller, unutmayalım. Metaller e, B grubu elementleri olarak bilinirler. Cevap B şıkkı. Bir başka sorumuza bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi bir element sembolü? Ha, element sembolü e, olarak e, söylenemez diyor. Hemen hatırlayıverelim. Element sembolleri yazılırken birinci harfi büyük, ikinci harfi küçük yazılmalıydı. E, efendim her ikisi de büyük yazılamaz. Karbon e, monoksit derken O'yu büyük yazacağız. Ama kobalt derken O'yu küçük yazacağız. Dolayısıyla burada cevap C şıkkı. Element sembolleri yazılırken veya bileşik sembolleri yazılırken hangi kurallara dikkat etmeliyiz? Bunu da hatırlamış olduk. Birinci harf büyük, ikinci harf küçük. Bazen öğrenciler şöyle yazıyorlar. Mesela sodyum yazacak. Buraya sodyum A'yı şöyle yazıyor. Aman arkadaşlarım, A'yı küçük A yazacağız. Küçültülmüş A değil. Bakın bu küçültülmüş A. Biz ne yapacağız? Küçük A yazacağız. Bunu da unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.